Geldik şimdi de vizelerde vizenin önemli olmadığını söyleyen bir arkadaş vardı. Arkadaşlar vizeler finallerden bence daha önemli. Yani ben geçen seneki şeylerime, deneyimlere dayanarak şunu söyleyeyim size. Vizeler finallerden daha önemli. Vizelerde 4 tane üniteden sorumlusunuz. Finallerde 8 tane ünitenin, yani kitabın tamamından sorumlusunuz. Size soruyorum, 4 tane üniteye çalışmak mı daha kolay yoksa 8 tane üniteye çalışmak mı daha kolay? Bir de ilk konular daha kolaydır. İlk üniteler. Son üniteler 7. 8. üniteler daha zordur, daha kapsamlıdır. O yüzden vizelere önem vermenizi tavsiye ederim. Evet. Şimdi gelelim bireyler arası iletişime. Şimdi bununla ilgili ben buna çalıştım dün. Nasıl çalıştım biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradaki sadece ünitede bakın. Birinci ünite, ikinci ünite, üçüncü ünite, dördüncü ünitenin sesli özeti var. Bu özet şuradaki özetin aynısı aslında. Buradaki özetleri okuyorlar. Şuradaki özeti okuyor. Şuradaki özeti okuyor birisi. Ha, başkası okusun ben dinleyeyim diye. Şu dördünü ben dinledim. Bakın şu dördünü dinledim. Daha sonra çıkmış sınav sorularından şu çıkmış sınav sorusunu dedim. Hiç ders çalışmadım. Sadece o 4 tane üniteyi bana adam okudu. Şuna geldim. Şunu çözmeye çalıştım ama cevap bunlar işaretleme yok. Bunlar sadece PDF. O yüzden AOF soruya gittim. AOF soruda işaretleme şeklinde var. Bunu işaretledim arkadaşlar. Bundan ben de sadece o ünite özetini okuyarak 13 tane net doğrum çıktı. 13 tane doğrum çıktı. Yani bu dedim ki çok eski bir konu. Yani 2017 çok eski. Gittim 2024'ü çözdüm yine AOF soruda. Onda da 15 tane doğru çıktı. 15 tane doğru. Sadece 4 tane ünite özetini dinleyerek 15 tane doğru yapılabiliyor. Peki yeterli mi? Hayır. Ben bunu 20 yapmam lazım. Ben bu bireyler arası iletişimde 20 soruyu doğru yapmam lazım. Gelelim işin en ilginç yanına. Arkadaşlar vizenin %30'u alınıyor biliyorsunuz. Daha önce de söylemiştim. %30. %30. Hocam 100 almanın ne anlamı var demeyin. Bakın şimdi ben bunları 100 aldım. %30'u 30 puan yapıyor. 100 üzerinden konuşayım daha kolay olsun. Finalden benim sadece 5 puana ihtiyacım var. Bu dersi geçebilmek için. Ama ben bu kolay dersleri asla DD düşünmemem lazım. Çünkü bireyler arası iletişim bence AA'lık bir ders. Bunu AA düşürmezseniz, bunu AA düşüremezseniz tarla bitkileri ve bahçe tarımı gibi zor dersleri, çünkü onlarda şey yok, geçmiş sınav soruları yok bahçe tarımında. Bahçe tarımını ben DD düşse razıyım. Ama bireysel iletişimi AA düşürmem lazım. Çünkü birini AA düşürmem lazım ki diğerini DD düşürürsem birbirini dengelesin. Dengeleyemezse genel not ortalamanız 2'nin üzerine çıkmazsa aldığınız DD'leri gelecek sene tekrar almak zorunda kalırsınız. Yani DD geçer.
Ama GNO 2'nin üzerine çıkarsa. O yüzden lütfen vizelere çok çalışın. Vizelerde 4 tane üniteden sorumlusunuz. Daha az konudan sorumlusunuz. Daha kolay geçer sizin için. Vizelere çok çalışın. Finallere daha az çalışın. Vizeden 70-80 alın. 80 alırsanız finalden sadece 3 tane net yapmanız yeterli olacaktır. O yüzden lütfen vizelere asılın. Şurada 20 günümüz kaldı. Kolay dersleri daha çok çalışın. Zor derslerde artık zaten yapılacak bir şey yok. Mesela ben bahçe tarımında 40 alayım, 30 alayım yeter. Ama bireyler arası iletişimde, biyolojide, bakın biyoloji dersine de çalıştım. Biyoloji dersinde de zor, çok zor hatta. Konular çok zor. Şurası, şu ünite bazlı. Şurayı mesela bakın okuduğuma dair bak mavi gözüküyor zaten. Dördünü de okudum, çok zor. Üniteyi çalışmak bile çok zor. Çünkü çok fazla bilimsel kelime var. Bilimsel kelime, Latince kelime çok fazla var. Eğer ezberiniz kuvvetli değilse bundan çok zorlanırsınız. O yüzden ben bunu bu şekilde çalışmak yerine şuradaki sorularla öğren kısmındaki 20'şer soruyu okudum. Bakın hepsinden 20 tane var zaten. Bu 20 tane okudum. Biraz daha kolay kelimeler var. Bir de geçmiş sınav sorularına çalışacağım. Bundan da hedefim aslında BB civarı, CB, BB olabilir. O yüzden vizelere bence özellikle söylüyorum çok çalışın arkadaşlar. Vizenin %30 alınacak, finalin %70 alınacak. Ama vizede 4 tane ünite var arkadaşlar. Lütfen iyi çalışın.